Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bu ilk bölümüydü. 60 mıydım hatırlamıyorum. Çok uzun zamandır çekmiyorum video sizlerle birlikte. Böyle giriş yapmak istedim. Neden böyle bir karakter yaptığımı sorursanız, beni böyle çok kötü sanki botmuşum gibi anlasınlar diye. Yoksa ben bot değilim yani. <laughs> Bot gibi değilim. Bakın buraya girelim. Şuna giriyorum. Burada normalde video açıyorum. 10 saate giriyor çünkü. Ama hızlı girecek bu sefer. Aynen hızlı girdi dediğim gibi. Tamam, bu harita hep gelecek. Bir tane de lazerli gelecek bu. Bu lazerlisi gelecek, sonra normal lazer gelecek direkt yani. Burada çok güzel hareketler öğrendim. Bakın şunları da aldım. Aa. Orada hareketi yapardım da ya da şu duvarlara. Ha bakın burada yapabilirim hareketi. Çık lan. Bakın bunu yapabiliyorum yani. Yanmak çok kolay. Sadece zıp. Bu bakın mesela bu duvar var ya. Böyle geliyor geliyor. Tam şey yapacakken böyle zıplıyorsunuz. Sonra tekrar W'ye basarak, yani ileri şeyine basarak tekrar zıplıyorsunuz ve kendisi atladığı için Stumble Guys'ta karakteri zıplıyor. Yani birazcık zor olabilir, bazen takılıyor, yani yapamıyorsunuz tam gelince böyle. Lan şu olmamış hala. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Başlayalım. Ha, bakın burada mesela göstereyim. Yapabilirsem. Bakın tam gelirken böyle yaptım. Adam düştü mesela. Yanmayı bilmiyormuş veya botu da olabilir. Bakın bunu da aldım. Aa. Bakın böyle oluyor işte mesela. Size de böyle olursa yani bana çok kızmayın. Bana da oluyor öyle. Bazen buglaşıyor. Ondan dolayı yani bana kızmayın. Şu iki kişilik. İki kişilik güzel. Lan oha neyse. İçeride televizyon açık ya. Oh shit man.
Şu an burada ne yaşadığımı sorunlamayın. Bu arada bunun koleksiyonunu yapacağım Stumble Guys karakterlerinin. Şu an bende bunun normal hali var, ten rengili. Yani şu yanımdaki var ya arkadaşlar. Aa! Neyse, arkadaşımız var. Ben neden bağırdım ve yanımızda Sünger Bob var. Evet. Hadi canlandır beni. Çito Sigma. Çito Sigma ne ya? Adamsın. Hadi lazer öl. Buradan geçeceğim ben. Oy! Gördünüz mü? Bana yumruk atacaktı, ben ona attım. Oy! Bütün takımlar ölmüştü. Ben zıplayamayacağım zannettim. Direkt bütün takımlar öldü zıplayınca ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bunu bilmiyorum ki arkadaşlar. Yani bunu hiç oynamayı bilmiyorum. Söyleyeyim yani. Bu ne anlamıyorum hiç. Oh man. Ya, herhalde bunları böyle düşürmeye çalışıyoruz. Öyle anladım ben. Aha, tamam. Attım şunu şu şekilde. Çekici alayım arkadaşlar. Oh. Hayır, özür dilerim. Ha, lan. Hadi Allah lobi. Oy. Çok sıkıntıdayım. Kaldır beni kanka. Lütfen kaldır. Orada kaldırma yeri var. Sana yumruk atacak. Sana yumruk atacak diyorum. Kaldırsana beni. Yendik mi? Yendik mi? Bir dakika. Oo, yendik. Yendik. Bu arada benim kaç kazanma şeyim var lan? Brawl Stars'la ilgili değil yani. Kazanma seri demiyorum. Kaç kazandım ben bu maçta?
12'ymiş arkadaşlar. Neyse. Bakalım. Bu ne lan? Ha doğru. Ben buna gireceğim. Ben bu sefer kişilik girdim. İnşallah kazanırım. Amin. Min min min. Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez. Yara yara bitmez. Aşıya çık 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 çık. Çık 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 çık. Sen bu oyundan çık. Tamamdır. Lan ya doğru. Bakın arkadaşlar, çocuğu kurtardım. Ve kendimi feda ettim. Evet, kendimi gerçekten feda ettim. Dumanım hanım, kırmızı mum, dolapta pekmez, yara yara bitmez, yara yara bitmez. Ay çık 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 çık, Fatmacık çık çık çık, sen çıkma. <laughs> Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik, sen bu oyundan çık. Ben yara yara mı dedim, yala yala mı demiştim? Yara yara dedim herhalde. Aldım. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik çık çık, Fatmacık çık çık, sen bu oyundan çık. Adamı öldürdüm. Omen. Neden o hareketi yapmıyorsun diyenler vardır. Yapmıyorum işte arkadaşlar. Bazen yapamıyorum ondan. Aa, NPC. Arkadaşlar bakın. Bununla karşılaşmıştık biz, hatırlıyorsanız. Birazcık fazla bağırmış olabilirim. Lan. Arkadaşım. Arkadaşım. Lama gibi püğleyeceğim şimdi Minecraft'taki ya. Pü. Pü.
<laughs> Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik. Allah'ın verdiği bir kişiyse ufacık. Neyse. Keşke arkada şarkı açsaydım arkadaşlar. <laughs> Oha. Oha. Şampiyon pro. Oğlum adam ne? Dolapta pekmez. Ya. Yok. Kimsin lan sen? Aa, elledi beni. Babamı elliyor ya bu. Çeksene lan elini. Kimsin lan sen? Oha, yanımdaki adama bak, ne güzel kıyafeti varmış. Görünmez oluyor bu arada bu haritada. Dolapta pekmez dapşi. Video bitti. Bu kadar da video. Bay bay.